Erdem Bey, bugün onuncusu düzenlenen Nükleer Enerji Fuarı'ndayız. Sizler de katılım sağladınız. Öncelikle sizlerden fuarla ilgili düşüncelerinizi alalım. Düzenlenen fuarın sektörünüze olan yansıması nasıl oluyor?
Öncelikle çok heyecanlıyız fuara katıldığımız için. Biz geçen sene sadece katılımcı olarak gelmiştik. Bu sene sponsor olarak da katıldık. Hilti nükleer sektöründe çok inovatif çözümleri olan bir firma ve birçok ülkede, yani Türkiye dahil, aslında bu çözümlerini müşterilerle buluşturuyor. Dolayısıyla burada müşterilerimizle birlikte olmak bizim için çok büyük bir gurur ve sevinç kaynağı.
Peki, önemli bir markasınız sektör açısından ama Hilti nedir? Tanımayanlar için tanıtabilir misiniz? Faaliyetleriniz nelerdir?
Hilti global bir firma. Liechtenstein'de kurulmuş bin dokuz yüz kırk bir yılında. otuz dört binden fazla çalışanımız var. yüz yirmiden farklı ülkede hizmet veriyoruz. Türkiye organizasyonu olarak da yaklaşık üç yüz yirmi kişiyle buradayız. Biz Hilti olarak inşaat profesyonellerine hem işte ürünlerimizle hem yazılımlarımızla hem de servislerimizle onların üretkenliğine, verimliliğine, aynı zamanda iş güvenliklerine ve sürdürülebilirliklerine yardımcı sunan çözümler sunuyoruz.
Peki, en fazla talep gördüğünüz pazar neresi?
Birçok pazarda varız. Yani her pazarda göreceli olarak pazarın büyüklüğüne bağlı olarak aslında lider konumdayız diyebilirim.
Peki, son olarak düzenlenen fuardan beklentileriniz nelerdir?
Daha çok kişiyle tanışmak, daha çok firmalardan bilgiler almak, sektörü takip etmek, müşterilerimizle bir araya gelmek talebimiz ve beklentimiz bu şekilde.